Ege Televizyonu'ndan Ege Finans programından herkese mutlu sabahlar değerli izleyenler. Güzel bir İzmir sabahında bu anlamlı günde sizlerle birlikteyiz. Ege Finans'ta yine iki ayrı bölümde iki değerli konu ağırlayacağız stüdyomuzda. Yayınımızın birinci bölümünde Emre Aday bizlerle birlikte olacak. Uzay Kampı Türkiye Yurt içi Pazarlama ve Halkla İlişkiler Müdürü. Gerçekten çok önemli bir süreç yaşanıyor. 2000'li yıllardan bu yana Türkiye'de başka örneği olmayan, dünyada da örnekler arasında ilk üçte yer alan uzay kampından bahsedeceğiz. Yayınımızın ikinci bölümünde yine çok değerli bir konuğumuz var. Uzun bir aranın ardından Sezin Sirri bizlerle birlikte olacak. Yönetim danışmanı, emekçi ve yönetici kadınlarla ilgili çok özel notlarımız ve anlamlı mesajlarımız olacak. Hazırsanız Ege Finans başlıyor. Ve Ege Finans başladı. Değerli izleyenler, Emre Aday şu anda stüdyomuzda. Öncelikle mutlu sabahlar. Hoş geldiniz bu anlamlı günde yayınımıza Sayın Aday.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, öncelikli olarak tabii ki Radyo Ege ve Ege Televizyonu ailesi olarak başta Türkiye ve dünyada yaşayan tüm emekçi kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Aslında bunun bir kutlama günü olmadığını, bir anlama günü olduğunu defaten programlarımızda da aktarmıştık. Umuyor ve diliyoruz ki artık Türkiye ve dünyada yaşanan kadınlar üzerinde, insanlar üzerinde olumsuz süreç bir an evvel sona ersin ve artık insanca yaşamanın lezzetine ve keyfine varalım diyerek bu temennilerle başlıyoruz. 2000 yılından bu yana çok anlamlı ve özel bir süreç. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da 55 ülkeden farklı bir takım eğitim almak için ülkemize gelen çeşitli insanlar görüyoruz. Aynı zamanda özellikle uzay bilimleriyle ilgilenen çok değerli isimlerin yine oraya geldiğini, ulusal ve uluslararası basında gerçekten Türkiye'nin çok önemli imzalarından biri olduğundan farklı programlarda da haber bültenlerimizde de bahsetmiştik. Bir zaman yolculuğu yapmak gerekirse Emre Bey, 2000 yılından bu yana uzay kampında neler değişti, taşlar ne kadar yerine oturdu, son yaptığımız programdan bu yana ne gibi gelişmeler var, bahsedelim isterseniz.
Uzay Kampı'nın kuruluşu merhum kurucumuz Kaya Tuncer'in vizyonerliğini borçluyuz bir ülke olarak. Dünyada sizin de söylediğiniz gibi benzerlerinden çok az sayıda bulunan böylesine önemli bir tesisi ülkemize kazandıran merhum kurucumuz Kaya Tuncer'i anmadan uzay kampından bahsetmek doğru olmaz.
Saygı ve şükranlarımızı analım bir kez daha.
Ege Serbest Bölgesi kurucu ve işleticisi esbaş olarak tanıdığımız Türkiye'nin önde gelen endüstri parklarından bir tanesi Ege Serbest Bölgesi'nin kurucusu kendisi 90'lı yıllarında Esbaş'ı, 2000 yılında Uzay Kampı Türkiye'yi açıyor. Uzay Kampı Türkiye sizin de söylediğiniz gibi dünyada sadece 3 ülkede bulunan kamplardan bir tanesi. NASA'da çalışan ilk Türk mühendisi İsmail Akbay'ın önerisiyle hayata geçmiş bir tesis. NASA'da görev yapan çok önemli çalışmaları imza atan İsmail Akbay, Kaya Tuncer'e Türkiye'de bir uzay kampı kurulması fikrinden bahsediyor. Kaya Tuncer bu fikri kabul ediyor ve Ege Serbest Bölgesi'nde halihazırda faaliyet gösterdiğimiz tesisi açıyor.
2000 yılında açıldı uzay kampı. 12 Haziran 2000 yılında açıldık. 15. yılımızı doldurduk. 16. yıla girdik ve bu geride kalan 16 yıl boyunca Türkiye'den ve dünyanın birçok ülkesinden öğrencilere uzay bilimleri ve teknolojiler alanında uygulamalı eğitim veriyoruz. Birçok okul, yurt içi ve yurt dışından birçok okul uzay kampı Türkiye'ye gelmeyi tercih ediyor ve bunu geleneksel hale getiriyorlar. Kamp programlarımızda 2 gün, 5 gün, 6 gün süren konaklamalı programlarımız var. İçerisinde NASA'lı astronotların uzaya gitmeden önce üzerinde eğitim aldıkları araçlara benzeyen simülatörleri bulunduruyoruz. Çocuklar uzayla ilgili konuları sadece kitaptan, belgesellerden, belki teleskopla gökyüzü gözlemi yaparak öğrenmek, onun bir adım daha ilerisine geçip uygulamalı eğitim alıyorlar. Bu bizim yaptığımız en büyük farklılık. Yaparak, yaşayarak, uygulayarak öğrenme, öğrenmenin en keyifli, en güzel hali.
İzmir özelinde şimdi biz bu kadar şanslıyken Türkiye'de sadece ilk olan ve başka bir örneğini görmediğimiz uzay kampı konusunda farkındalığı ne kadar sağlayabildik? Dünyadan gerçekten akın akın insanlar buraya geliyor. Gerçekten Türkiye'yi çok güzel bir şekilde temsil eden bir şeyden bahsediyoruz ama hala bu kentte yaşayıp, bu ülkede yaşayıp bunun farkına varmayan insanlar var mı acaba?
Mutlaka vardır. Ama biz şunu iddia ediyoruz. Çocuğumu bir kampa göndermek istiyorum. Acaba hangi kampa gönderirsem faydalı olur arayışı içerisinde olan aileler kesinlikle bizden haberdar ve sürekli olarak bize telefonla, internet aracılığıyla farklı kanallara ulaşıp biz hakkımızda daha detaylı bilgi alıp çocuklarını gönderme kararı veriyorlar. Ya da yetişkinler için sunduğumuz farklı seçenekli programlarla bize katılıyorlar. Bununla beraber günlük programlarımızı, uzay kampını sadece 2 saatlik programa katılmak için çok uzun süre öncesinde bize irtibata geçip programa kayıt yaptırmak isteyen okullarımız var. Bütün bunların yanında uzay kampından haberdar olmayan kimseler mutlaka vardır. Ama onlarla da eğer fen bilimleriyle, teknolojiyle, bireysel gelişimde, farklı bir atmosferde, farklı çalışmalar yapacaklarsa, böyle bir arayış içindelerse mutlaka yollarımız kesişir.
Muhakkak yollar kesişiyor diyorsunuz.
Biz İzmir'i, Ege bölgesini, Türkiye'yi bırakın, uluslararası standartlarda programlar uyguluyoruz. Çin'den, Amerika'dan, Portekiz'den, Avrupa'nın birçok ülkelerinden öğrenciler bizi buluyor. Şehrimizden de bulmak isteyen, detaylı bilgi almak isteyenler için bütün iletişim kanallarımız açık.
Evet, ilk ve son durak aslında. Dolayısıyla şimdi az önce hem çocuklar için hem yetişkinler için farklı bir takım eğitim programlarından bahsettik. O programları biraz açmak gerekirse muhakkak hani bilenler biliyor, takip edenler biliyor, prosedürleri konusunda fikir sahibi ama bir takım kıstaslar var tabii ki. Biraz o programlardan bahsedelim isterseniz.
Çocuklar için sunduğumuz programlarımız 7 yaşından 15 yaşına kadar değişen yaş aralıkları için oluşturulmuş programlar. 7-11 yaş arasındaki öğrenciler aileleriyle beraber Aile Çocuk Uzay Kampı programlarına katılabiliyorlar. 9 yaşından itibaren çocuklar kendi başlarına programlara katılmaya, yeteri kadar büyük oldukları, kendi başlarına hayatlarını devam ettirebilecek yaşa geldikleri, simülatörü kullanabilecek boy ve kilo yeterliliğine geldikleri için kendi başlarına katılabiliyorlar. 15 yaşına kadar alternatif programlar sunuyoruz. 2 gün, 5 gün, 6 gün seçenekli programlarımız var.
Çocuklar için ayrıca bu yıl ilk defa günlük program da uyguladık. Aile ve çocuklar birlikte zaman geçirebilecekleri 3 saatlik aile çocuk uzay kampı turu düzenledik. Bu da çok büyük talep gördü. Önümüzdeki dönemlerde benzer programları farklı alternatif ve seçeneklerle uygulamaya devam edeceğiz. Yetişkinler için sunduğumuz programlar 1 ve 2 günlük program paketleri şeklinde. Şirket çalışanları ya da grup rezervasyonu yapması halinde gruplar için özel programlar sunabiliyoruz. Çalışanlar bize takım çalışması, zaman yönetimi ya da kendi başına iş yapabilme gücü gibi sunduğumuz eğitimlere ek olarak kriz yönetimi, zaman yönetimi, liderlik özelliklerinin geliştirmesi gibi konularda eğitim talebiyle bize başvuruda bulunabiliyorlar. Şirketlere özel bu programları uygulayabiliyoruz. Bunun yanı sıra sadece motivasyon içerikli, gelelim ortak bir etkinliğe katılmış olalım. Örneğin uzay mekiği uçuş görevi yapalım hep beraber, simülatörlere binelim gibi taleplerle bize gelen ve sadece eğlenmek için programlarımıza katılan yetişkinlere yönelik programlarımız da var. Bununla birlikte üniversite öğrencilerine de özel program hazırlığı içerisindeyiz. Astronomi temalı içeriklerimizle bütün yetişkin gruplarını, programlara herhangi bir şirketin çalışanı olarak katılamayacak durumda olan ziyaretçilerimiz de biz dünyaya erken gelmişiz, çocuk olsaydık keşke uzay kampı programına katılabilseydik, bu fırsatı kaçırdık mı diye düşünen yetişkinlere de yönelik programlar yapma, sunma hazırlığı içerisindeyiz. Bütün programlarımızda astronot simülatörleriyle uygulamalı eğitim veriyoruz. Bu standart verilen eğitimlerden çok daha farklı bir içeriğe sahip. Uzay mekiği içerisinde sanal uzay mekiği uçuş görevi sunulabiliyor. Örneğin bu zaman yönetimi, kriz yönetimi gibi konuları farklı bir ortamda pekiştirilmesi için ideal bir ortam sunuyor. Katılımcılarımızdan çok da olumlu geri dönütler alıyoruz. %95'lere ulaşan memnuniyet oranlarımız var. Bunları her yıl daha da geliştirme arayışı içerisindeyiz. Kendimizi sürekli geliştirme planları, programları yapıyoruz ve bunları uygulamaya koyuyoruz.
Evet, uzay kampı yazdığımız andan itibaren zaten karşımıza çıkan fotoğraflarda hem mutlu çocuklar hem mutlu yetişkinler, aynı zamanda uzay ya da bilim konusunda gerçekten ciddi anlamda yol almış değerli astronotların inanılmaz fotoğraf kareleriyle de karşılaşıyoruz. Şimdi biraz bu geri dönüşler kısmından bahsetmek gerekirse Emre Bey, özellikle yurt dışından gelen insanları bu kadar mutlu kılan ya da işte beklentilerine bu kadar cevap verebilen o özellikler nelerdir? O uzay kampının işte bir takım niteliksel özelliklerinden bahsetmek gerekirse farklı kılan ve bu kadar pozitif algı yaratmasının önemli sebepleri nelerdir diye sorayım. Muhakkak sizi etkileyen bir takım tecrübeler de yaşıyorsunuz yıllardır orada gelen başta çocuklar ya da yetişkinler ya da dünyanın dört bir yanından gelen insanlarla.
Mutlaka.
Biraz bunlardan bahsedelim isterseniz. İşin o kısmı biraz daha keyifli galiba.
Bizim en önemli özelliklerimizden bir tanesi uluslararası programlar sunabiliyor olmamız. Yurt dışından gelen okulların talep ettiği, onların ihtiyaç duydukları eğitimi sunabiliyoruz. Yurt içinden gelen öğrencilere de ihtiyaç duydukları eğitimi sunabiliyoruz. Özellikle NASA'lı astronotları belli dönemlerde kampımıza davet edip öğrencilere uzayla ilgili tecrübelerini paylaşmalarını istiyoruz. Bu çok önemli bir farkındalık.
Çocuklar özellikle küçük yaşlarda bir rol model arayışı içerisinde oluyorlar. Karşılarına gerçekten uzaya gitmiş bir insan çıkartıp hadi bakalım aklınıza gelen soruları sorun dediğimizde bu inanılmaz pozitif bir etkide bulunuyor. Çocukların motivasyonu inanılmaz arttırıyor. Yurt dışına gelen öğrenciler için sunduğumuz program içeriği baştan sona İngilizce eğitim veren, ana dili İngilizce olan eğitimci arkadaşlarla, Amerikalı eğitimci arkadaşlarla ya da ileri seviyede İngilizce dil bilgisine sahip eğitimci arkadaşlarla tüm programı baştan sona İngilizce sunabiliyoruz. Sadece uzay kampıyla değil, İzmir'in güzellikleriyle de programlarımızı harmanlıyoruz. Bu aslında bir kültür turizmi olarak da düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum, Dubai'den gelen bir öğrenci grubu uzay kampı programlarına katılabiliyor. Onları özel hale getirebiliyoruz program içeriklerini. Hangi etkinlik ne kadar sürsün, hangi etkinliği çıkartalım, hangi etkinlik daha fazla olsun gibi taleplerine cevap veriyoruz ve ekstra İzmir'i gezdiriyoruz. Ülkemizin gerçekten çok önemli özellikleri var. Bir saat kulesi tarihi öneme sahip. Yurt dışından gelen öğrenciler daha yakından görme şansına sahip oluyorlar. Kemeraltı'na götürüyoruz, Şirince'ye götürüyoruz, Efes'e götürüyoruz. Bütün bu kültürel güzelliklerimizi uzay kampı programlarıyla da bir araya getirip öğrenciler için paket program sunuyoruz. Özellikle yurt dışından gelen öğrenciler uzay kampında astronot simülatörleriyle uygulamalı eğitim alıyorlar. Üzerine de kültür turizmi çatısı altında İzmir'in güzelliklerini görmüş oluyorlar. Öğrenciler hem fen bilimlerinde hem sosyal bilimlerinde hem tarihte hem coğrafya alanında aslına bakarsanız tarih kitaplarından okudukları, gördükleri, fen kitaplarından okuyup gördükleri şeylerin hepsini bir arada yaşamış oluyorlar. Hem İzmir'in güzellikleri bizim için itici bir güç oluyor. İnsanlar İzmir'in ne kadar modern, ne kadar yaşanabilir bir şehir olduğunu uzay kampı programlarına katılarak görebiliyorlar, anlayabiliyorlar. Ve bizi mutlu kılan bunu geleneksel hale getiriyor olmaları. Dubai'den, Katar'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Avrupa'nın birçok ülkesinden, Çin'den, Amerika'dan yıl boyunca sunduğumuz programları katılan ve sürekli bunu geleneksel hale getiren okullar bizi yaptığımız işte ne kadar doğru olduğunu gösteriyor ve yapmayı daha büyük motivasyonla yapmaya teşvik ediyor.
Şunu da sorayım hemen. Özellikle çocuk programlarına, çocuk eğitim programlarına baktığımızda bir dönüm noktası sayılabilecek deneyimler elde ediyorlar. Orada birebir bazı şeyleri yaşamak, onların şu ana kadar mevcut ön yargılarının ortadan kalkması ya da mesleki anlamda yeni bir yol belirlemeleri noktasında şüphesiz çok da etkili oluyordur. Biraz bu kısmı ile ilgili bahsedelim mi? Genelde oraya gelip bunu deneyimleyen çocuklar nasıl bir atmosferde ya da orayı işte o eğitim programı tamamladıktan sonra nasıl bir ruh haline bürünüyor? Bu kısmını gerçekten çok merak ediyorum. Gerçi bazı videoları izledim. Şu anda ekrana yansıyan kareler de var. Ne kadar mutlu ve şaşkın görünüyorlar aynı zamanda. Bu kısmını ne kadar etkiliyor?
Bununla ilgili çok güzel gerçekten örneklerimiz var. Bunlar bizim için çok kıymetli örnekler. Örneğin bir öğrencimiz Devlet okulunda okuyan bir öğrenci uzay kampı programlarına katılıyor. Astronotun hayatını daha yakından tanıma şansına sahip oluyor. Uzaya nasıl gittiğiyle ilgili hikayesini dinliyor. Ve bize şu mektubu yazdı. Dedi ki ben okuldayım. Arkadaşlarım ve öğretmenlerim sürekli olarak kolejde okuyan öğrencilerin bize göre bir adım daha ileride olduğunu söylediler ve üniversite kazanmamızda ekstradan çaba sarf etmemiz gerektiğini söylediler. Benim de hayalimde hep moleküler biyoloji, genetik mühendisi okumak vardı. Uzay kampına katılıp bu zorluk içerisinde astronot olmayı başarmış bir astronotun hikayesini gördükten sonra ben hayallerime tutunmaya, hedeflerimi gerçekleştirmeye karar verdim ve bu doğrultuda daha fazla çaba sarf ettim. Ve üniversitede bu bölümü kazandım. Sizin sayenizde, daha doğrusu sizin bana verdiğiniz farkındalık sayesinde bunu gerçekleştirdim dedi. Şimdi de üniversitede okuyorum ve etrafımdakiler o bölümden mezun olunca Türkiye'de ne yapmayı düşünüyorsun? Sana yeteri kadar iş planı olduğunu düşünüyor musun diye soruyorlar ve ben sadece gülüyorum diyor. <laughs> Bu çok önemli bir örnek. Bir başka güzel örnek, bir anne bize mektup yazdı. Çocuğu İngilizce programa katılmış. Baştan sona İngilizce sunduğumuz programlarımız var. İngilizce programa katılmış ve döndükten sonra anne ben İngilizceyi daha çok ilerletmek istiyorum, beni kursa gönder demiş. Annesi ben yıllardır çocuğumu İngilizce kursuna göndermek, ona İngilizceyi sevdirmek için çaba sarf ederdim. Hep de bunda başarısız olurdum. Çocuğuma kazandırdığınız birçok kazanım mutlaka var ama her şey bir yana çocuğumu kendi kendine bana gelip anne ben İngilizce öğrenmek, kendimi daha çok geliştirmek istiyorum demesi bile benim için her şeye bedel. Bunun için size çok müteşekkirim dedi ve bütün etrafımdaki herkese, bütün tanıdıklarıma, herkese kesinlikle tavsiye ediyorum. Uzay kampı mutlaka yaşanılması, tecrübe edilmesi gereken bir deneyimdir diye tavsiye ediyorum dedi. Bunlar sadece iki örnek. Onlarca, yüzlerce örneğimiz var. Uzay kampı ilk açıldığında 15-16 yaş grubunda olan öğrenciler şu anda bu ülkenin yönetiminde belirli kariyer basamaklarını aşmış, üniversiteden mezun olmuş, belirli yerlerde bulunan kişiler ve bunlar ülkemizin geleceği, uzay bilimlerine, teknolojilere karşı farkındalığı olan, uzay çağını gerektirdiği bilgi birikimine sahip olan kişiler ve etrafındaki insanları da bu şekilde yönlendiriyorlar, motive ediyorlar. Dolayısıyla bu ülke umuyoruz yakın zamanda uzayla ilgili çok daha ses getirecek başarıları imza atacaktır. O başarılarda pay sahibi olan mühendisler, çalışanlar biz küçükken uzay kampına gitmiştik dediklerini biz hiç şaşırmayacağız.
Evet, başka bir dünya mümkün aslında. Biraz o deneyimler sonrasında insanlar hem hayatta vermiş oldukları kararda hem de dünyaya bakış açılarında, kainata bakış açılarında birçok şeyi gerçekten farklı şekilde düşünmeye, yönlendirmeye başlıyorlar. Bu anlamda da kesinlikle bir dönüm noktası olduğunu düşünüyoruz. Peki şunu hemen soralım. Dünyadaki ilk üç örnekten biri olduğundan bahsediyoruz. Türkiye'de bir ilk diyoruz. Biraz maliyetli bir oluşumdan bahsediyoruz aynı zamanda. Bugün uzay kampı çerçevesinde yeni bir inşa yaratmaya kalksak inanılmaz derecede bir büyük bir maliyetten bahsediyoruz. Bir ikincisi söz konusu olabilir mi Türkiye'de? Ya da ihtiyaca şu anda tam anlamıyla cevap verebiliyor mu?
E, Bu tamamen bir
Şimdi Türkiye'nin farklı yerlerinden çünkü insanlar geliyor. Dolayısıyla hani kendi kentlerinde de aynı şekilde böyle bir oluşum olmasını da temenni eden, beklenti içerisine giren insanlar da var. Biraz bu kısmından bahsedelim isterseniz.
ülkemizin uzay ve uzay bilimleri ve teknolojilerine karşı bakış açısı her yıl artıyor, her yıl gelişiyor, farkındalık her yıl artıyor. Bu tür eğitim yerlerinin artması hepimizi mutlaka mutlu eder. Okulların verdikleri eğitimde uzay bilimlerinin önemini anlatıyor olmaları, öğrencilerin gelişimine %100 pozitif katkıda bulunacaktır. Bu tür yerlerin artması bizi mutlu eder. Diğer taraftan biz Uzay Kampı Türkiye olarak çok uzun yıllardır uzay kampında çalışan ve bu konuyla çok program gelişiminden eğitim içeriğine kadar her şeyi çok ince detayıyla çalışan ve sürekli kendini geliştirmeye çalışan çok dinamik bir kadroyla çalışıyoruz. Ve Uzay Kampı Türkiye olarak sadece Türkiye'de değil, yurt dışındaki öğrencilerin de ihtiyaçlarını karşılayan bir merkez olarak sürekli gelişimimize devam edeceğiz. Bu anlamda ihtiyacı karşıladığımızı ve artacak daha talepleri de karşılayabilecek potansiyelde olduğumuzu düşünüyorum ben. Sürekli olarak renovasyon çalışmalarımızda yeni eğitim alanları, yeni simülatörlerin eklenmesiyle teknolojiyle paralel olarak kendimizi geliştiriyoruz ve güncelliyoruz. Bunun çok somut örnekleri var. Bizi dinleyen ziyaretçilerimiz uzay kampına gelip bunları yakından tanımak isterlerse beni çok yakından çok daha iyi anlayacaklardır. Çünkü inanın ne bu görsellerle, şu anda televizyonda izlediğimiz aktivitelerle ne de benim anlatmamla anlaşılacak kadar bir durum değil. Yaşamak lazım. Biz bizzat orada o atmosferi solumak lazım.
Bir de yani sürekli olarak güncellenen verilerden bahsediyoruz. NASA'nın öncülüğünde artık Plüton'un bile gezegen sayılmadığı, <laughs> cüce gezegenler olarak nitelendirildiği, bilim ilerledikçe artık bilgilerin değiştiği, gerçekten her şeyin yön değiştirdiği ve çok hızlı gelişen bir süreç yaşıyoruz. Bu insanları gerçekten inanılmaz heyecanlandırıyor. O güncel verilerle birlikte uzay kampı da insanların bu anlamdaki bilgilerini biraz daha tazeliyor, biraz daha dünyayı farklı yorumlamasını sağlıyor. Peki tüm bu tecrübeleri yaşarken, bu deneyimleri edinirken eğitim programları çok da maliyetli midir diye merak edenler muhakkak vardır. Biraz bu kısmı ile ilgili de aydınlatalım isterseniz. Şimdi bu kadar donanımlı bir yerden bahsedince insan ister istemez bilmeyenler tabii ki çok maliyetli olduğunu falan düşünebiliyor. Dolayısıyla bu konuda aydınlatalım izleyiciler.
Aslında verdiğimiz hizmet kalitesinin karşılığı de söyleyebilirim. 2 günlük program ücretimiz 315 dolar. Serbest bölgede faaliyet gösterdiğimiz için dolar üzerinden fiyat veriyoruz ama Türk lirası karşılığında da ödeme yapmak isteyen ziyaretçilerimiz ödeme Türk lirasında yapabiliyor.
Uzay kampında konaklama, sabah öğle akşam yemekleri, verilen eğitim materyalleri her şey ücretin içerisine dahil. Sunduğumuz eğitim kalitesi tamamıyla verilen ücretin karşılığını veriyor. Bunu programa katılan veliler, aileler de katıldıktan sonra biz gerçekten çok memnunuz, her şey değdi diye bize olumlu geri dönüşlerde bulunuyorlar. 6 günlük programımız 730 dolar. Yine uzay kampında konaklama, sabah öğle akşam yemekleri, verilen eğitim materyalleri ücreti dahil. Erken kayıt indirimlerimiz var. Nisan ayının sonuna kadar yapılan başvurularda belirli indirimlerimiz söz konusu. Kampa katılmak isteyen ziyaretçilerimiz bu detaylı bilgileri zaten bize ulaşarak alacaklardır. Verdiğimiz eğitim hijyenden konaklamaya kadar, yemek menüsünden eğitim içeriğine kadar her şeyi baştan aşağıya titizlikle oluşturuyoruz ve her küçük detaya dikkat ediyoruz. Her gelen yorumu alıp değerlendiriyoruz ve kendimizi geliştirmek için hemen aksiyonlar alıyoruz. Yaptığımız bütün bu hizmet faaliyetlerin karşılığında bu verilen ücret kesinlikle bu hizmet kalitesini karşılıyordur.
Hiç de maliyetli değil. Aynen öyle.
Evet.
Yani çok net bir şekilde bir tablo var. Şimdi özellikle günümüz çocukları biraz daha meraklı. Teknolojinin de hayatımıza dahil olması, bilim kurgu filmlerinin artık kendini açtığı bu süreçlerde sürekli olarak yıllardan beri var olan bir takım soruları sormaya başladılar. Uzay kampına gelip de hala uzaylıları <laughs> merak eden çocuklarımız ya da yetişkinlerimiz var mı? Hala bunun tartışmaları var çünkü insanlar kutuplara da ayrıldı.
Evet.
Bunu kabul eden bilim insanları da var, reddeden bilim insanları da var. İşte NASA'nın son açıklamalarına baktığımızda bir takım parmak izleri, bir takım envanterlerden bahsediliyor ama henüz tam anlamıyla bunu açıklamayacaklarına dair de bazı ayrıntılar var. Bunu merak edip de gelenler de var mı?
Çok. Yani hepimizin aklındaki soru işaretidir bu. Kısa süre önce bir veliyle telefon görüşmesi yapıyorum. Benim çocuğum çok soru soruyor bana uzayla ilgili. Ben uzay kampına göndermeyi düşünüyorum dedi. Dedim uzay kampına gönderdikten sonra çocuğunuzun o soruların cevabını vereceğiz. Ama aklında daha çok soru işareti koyacağız. Onları araştırmaya devam edecek. Hazır mısınız dedim. Hazırım dedi. Bizim amacımız çocuklara araştırmayı ezberden kurtarıp detayını sorgulamaya öğretmek. Bunun içerisinde aklınıza gelen bütün soru işaretleri de dahil olabilir. Uzayların varlığı yokluğu da bunun bir örneği. Bizim bilimsel araştırmalar ışığında dünyanın dışında bir başka gezegende gelişmiş yaşam formlarının olduğuna dair bir bilgimiz yok. Ama bununla ilgili çok klasik bir ifade vardır. Bir uzayı bir denize benzetirsek uzayla ilgili sahip olduğumuz bilgi bir kaşık aldığımız su kadardır ya da işte bir fincan su kadardır. O fincan içerisine bakarak denizle, okyanusla ilgili ne kadar çok bilgi sahibi olabiliriz ki, yaşayan bütün organizmaları o bir fincan su ne kadar iyi görebiliriz ki?
Uzayda insan beyni gibi zaten. Hatta insan beyniyle ilgili gelişmeleri de zaman zaman uzaya benzetiyoruz.
Kesinlikle.
Yani yüzdelik dilimlerden bahsediyoruz ama neye göre yüzdelik dilimlerden bahsediyoruz aslında? O bilinmeyenler insanı biraz daha heyecanlı hale dönüştürüyor galiba.
İşin keyifli kısmı burası. Uzaylıların olup olmadığı çok klişe bir soru. Gelen astronotlara da aynı soru soruluyor. Ama onun ötesinde mesela bir kuyruklu yıldızın yörüngesine bir uzay aracı indirildi. Oradan elde edilen bilgiler bize ne sunuyor? Mars'ta şu anda biliyorsunuz bir robot var. 2030 yıllarda Mars'a insan uçuşlar yapılması planlanıyor. Mars'ta taşınmak insanoğlunun geleceğini nasıl etkileyecek? Bununla ilgili fütüristik planlamalar, uzay istasyonunda yaşanması, daha uzun süreli kalınması planlı, ayda bir koloni kurulması, bunlar yakın gelecekte yapılması planlanan çalışmalar. İnsanın ufkunu daha da genişleten sorular bunlar. Daha çok sorgulamayı gerektiren sorular. Programa katılan öğrencilerin sorduğu sorular emin olun uzaylılar var mıdan ziyade bütün bu paylaştığım bilgilerin etrafında dönüyor ve bunlar da
Çünkü dünya artık değişiyor. Küresel iklim değişiklikleri var. Belli süreçlerden itibaren zaman zaman çok ütopik görünür. Bilim kurgu filmlerine konu olurdu ama 2030'lu 2050'li yıllar arasında gıda ve su savaşları, ürünler konusunda ürün çeşitliliğinin neredeyse artık hani bitme noktasına geleceği. Artık gerçekten dünya alarm durumunda. Birleşmiş Milletler yıllardan beri bu doğrultuda çok önemli çalışmalar yapıyor.
evet.
Bu konularda da aslında bilgi kirliliğinin ortadan kalkması noktasında uzay kampı biraz imdada yetişiyor galiba.
Evet, çok geniş çerçeveden eğitim sunuyoruz. Programa katılan astronotlardan bir tanesi uzaydan dünyaya baktığında dünyayı çok narin, kırılgan bir uzay gemisine benzetti. Bu çok önemli, çok güzel bir tasvir. Uzaydaki bir yaşam alanımız bizim dünya. Geniş ölçekte baktığınız zaman dünyaya çok iyi bakmamız, doğal kaynakları çok dikkatli kullanmamız, çok korumacı olmamız gerekiyor. Yaşadığımız yer dünya, başka yaşayacak bir alanımız yok. Her ne kadar bu planlamalar, başka gezegenlere taşınmalar gündemimizde olsa da dünya bizim yaşadığımız alan. Onu çok iyi korumamız gerekiyor. Doğal kaynakları çok dikkatli tüketmemiz gerekiyor. Meteoroloji dersimiz var. Bu detaylara, iklimlendirmeler nasıl değişir gibi bilgilendirmeler çocuklara aktarılıyor. Çok geniş bir yelpazede uzay çatısı altında kimya, astronomi, matematik, biyoloji, çevre bilimleri, bütün bu eğitimler sizin de değindiğiniz gibi programda sunuluyor. Öğrenciler kesinlikle farkındalığı artmış, çevreye, uzaya daha algısı duyarlı bireyler olarak mezun oluyorlar.
Duyarlı. Evet. Şimdi genelde uzak doğu ülkelerinde aslında hani o tamamıyla ülke politikalarının değiştiği bir süreçte yaşıyoruz. Özellikle az önce bahsetmiş olduğumuz aşırı tüketim toplumu haline gelip hem dünyaya hem yaşadığımız sisteme verdiğimiz zararlardan dolayı kullandıkları parfümlerden yaşam şekline kadar birçok şeyi artık hayatlarının dışında bırakıp tamamıyla öyle bir hayat yaşamaya da başlıyorlar. Şimdi uzay kampı dediğimizde O zararlı olan şeylerle ilgili de aslında bir farkındalık yaratılıyor. Dolayısıyla hani bu doğrultuda insan hayatında bir değişim söz konusu oluyor mu? Yani bunu uzak doğu ülkelerine baktığımızda devlet politikası olarak görüyoruz ama biz bu konuda neredeyiz? Hani ülke olarak yönetimsel anlamda hem yerel yönetimler hem merkez hükümet bu anlamda ne kadar üzerine düşen görevleri yerine getiriyor? Açıkçası bunu da çok merak ediyorum aslında. Çünkü çok önemli bir misyonu var uzay kampının. Aslında ülke olarak buradan almamız gereken dersler var. Dünyadan birçok insan geliyor, onların tecrübeleri var.
Kesinlikle.
Ama biz bunu ne kadar başarıyoruz ben çok merak ediyorum.
Kesinlikle. Farklı kültürdeki gelen katılımcılarımız diğer katılımcılarla birlikte bir arada zaman geçirip kültür paylaşımında bulunuyorlar. Birbirlerinin neler yaptığını çok daha yakından görüyorlar. Dünya aslında teknolojinin gelişmesiyle çok genel kabul görmüş bir tabirle bir küresel bir köy oldu. Çin'de neler oluyor, Amerika'da neler oluyor, Güney Amerika'da neler oluyor hep çok yakından takip edebiliyoruz. Buradan gelen öğrenciler de bizim ülkemizin kültürlerini farklı ülkeden gelen öğrencilerle bir arada bulunup kültür paylaşımında bulunuyorlar ve bilgi alışverişinde bulunuyorlar. Ama sizin bahsettiğiniz çok büyük ölçekte bir çalışma, bir toplum bilinci, genel olarak herkesin bu konuda farkındalığının artması, farkındalık sahibi olması gereken bir süreç. Umuyoruz ki gelecekte olumlu katkıda bulunacak nesil uzay kampından da yetişiyor. Bizim de buna bir katkımız var. Bizim sloganlarımızdan bir tanesi geleceğin liderleri buradan doğar. Bu çok iddialı bir ifade olmakla beraber biz bunun hakkını verdiğimizi düşünüyorum.
Aynen öyle.
Sadece uzayla ilgili değil, genel olarak genel kültür anlamında da bir katkısı oluyor. Öğrenciler kendi başına iş yapabilme gücünün farkına varıyorlar. Yataklarını kendileri yapıyor. Örneğin çocuk diyor ki ya benim annem yapardı benim yatağımı, benim valizimi annem toplardı. Ama sen artık bir bireysin, bunu kendi başına yapabilecek çağdasın, yaştasın, bunu yapmalısın. Bu farkındalığı veriyoruz. Aileler de mutlu olarak geri dönüyor.
Şunu da merak ediyorum aslında. Şimdi böylesine önemli bir şeyde dünyanın dört bir yanından insanlar gelirken, 55 ülkeden insanlar ülkemize, İzmir'e gelirken, böyle bir şeye ev sahipliği yaparken bu kentte yaşayan yöneticiler ne kadar uzay kampına sahip çıkıyor? Onlar ne kadar geliyorlar, bu eğitimlere katılıyorlar? İşte belediye başkanlarımızın katılması lazım ya da ne bileyim sanayici olan insanların katılması lazım. Onlara da çünkü farkındalık yaratıp bundan sonraki adımları ve yol haritasında etkili olacak. Bu konuda neredeyiz peki?
Onlar da bizi sağ olsunlar destekliyorlar. Yani farklı zamanlarda farklı çalışmaları beraber paylaştığımız dönemlerimiz oldu. esbaş bizim ana kurucu firmamız. Türkiye'nin bölgemizin en büyük, Türkiye'nin en büyük endüstri sahalarından bir tanesi. Kuşkusuz farklı bir pencereden bu şehrimizin ileri gelenleriyle, belediye başkanıyla, valisiyle ve diğer mülki idare amirleriyle bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Uzay kampı çatısı altında da kampımızda belirli dönemlerde ziyaretçi olarak gelen astronot ve kozmonotları tanıştırmak, şehrimizi gezdirmek için farklı Randevularla hem belediye başkanımıza hem diğer yöneticilerimize buluşturduğumuz dönemlerimiz oldu. Geçtiğimiz dönemlerde de yürüttüğümüz önemli projeler vardı. Ulusal Uzay Kampı Haftası gibi. Bu faaliyetlerde de kendilerinin desteğini, yardımını aldık.
Evet, biraz daha fazla görmek istiyorum ama ben. Yani gerçekten Türkiye'nin dört bir yanından bizi yöneten, bu yöneten birçok insanın, karar mekanizmasına yer alan insanın bu kampa gelmesini, oradaki o sinerjiyi bir şekilde bizlere yansıtmasını istiyorum. Güzel örnekler örnek teşkil ettiği zaman gerçekten her şeyi hayal ettiğimiz noktaya doğru biraz daha yaklaşıyor. Umut ediyoruz ki bundan sonra biraz daha fazla olsun. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Hem bizlere hem izleyicilerimizi aydınlattı. Son mesajınla bu bölümü noktalayacağız.
Biz çok teşekkür ederiz davet ettiğiniz için. Ben bizi izleyen bütün izleyicilere Uzay Kampı Türkiye ile ilgili daha detaylı bilgi almaya davet ediyorum. Eminim onların da ilgisini çekecek bir program içeriğimiz vardır. Uzaya az ya da çok ilgisi olan herkes uzay kampı programlarına kendine ait bir şey görecek ve memnun olarak ayrılacaktır. Tekrar programa davet ettiğiniz için hem Uzay Kampı Türkiye adına hem kendi adıma çok teşekkür ederim.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Bilinmeyenler konusunda hem farkındalık yaratma hem de bundan sonraki süreçte kırılma noktalarını sağlama konusunda önemli misyonunuz olduğu için bir kez daha teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, Ege Finans'ta kısa bir aramız olacak. Kısa bir aranın ardından programımızın başında da hatırlattığımız gibi Türkiye'de gerçekten kadına rol model noktasında çok değerli isimlerden birini ağırlayacağız. Sezin Sivri bizlerle birlikte olacak. Günün anlam ve önemine istinaden emekçi ve yönetici kadınlarla ilgili mesajlarımız olacak. Bizden ayrılmayın.